Güneş doğmadan yollara düşer. Sıcağa kalmadan ırgatlara karışırsın. Tabiatla savaştığını bilirim anam, ırgat anam. Susuz tarlalara uzanır yolun. Kızın gurbet gelini, askerdir oğlun. Bu yüzden yitik uykuların, bu yüzden kırıktır kanadın kolun. Yolunacak, derilecek tuzlu nohut tarlası. Sabah 5'le öğlen vakit arası. Anası, anası, garip anası. Ellerin nasırlı, ellerin çatlak. Öpülesi ellerin emeğe tutsak. Anası, anası, ırgat anası. Merhaba yaşlı adam. Yüzlerce selam yüzündeki çizgilere. Binlerce selam belindeki eğriye. Selam olsun benden sana, seneler dolusu selam. Merhaba yaşlı dünya. On binlerce selam olsun vaat ettiğin tüm umutlara. Yüz binlerce selam olsun aldanmış kahrolmuşluğuma. Selam olsun benden sana, seneler dolusu selam.